Ayşe uyudu.
Aman uyusun iyi.
Buyurun.
Zahmet oldu akşam akşam.
Aa, o ne biçim laf. Vallahi çok memnun olduk biz. Şekerlik nerede kızım?
Getiriyorum şimdi.
Ah, ben getireyim.
Sen otur, ben alırım. Mutfakta değil mi Sedefciğim?
Evet.
Hayırdır inşallah. Buna bir şey oldu bugün.
Aman dilini ısır.
Ben sana düzelir demiştim. Bak, huysuzluğundan eser kalmamış.
Anne ayıp.
Aman bunların yanında da konuşulmuyor şekerim.
Kaç tane?
Bir.
Anneciğim.
Ben istemem.
Öğrenmiş olman lazım. Annem şekersiz içer.
Unuttum.
Hayırdır inşallah.
Kapıcı çöpü almaya gelmiştir.
Apartmanda oturmanın faydaları işte. Biz gece yarıları kendimiz atıyoruz.
O işi genellikle ben yapıyorum.
E sana da yazık değil mi kapıdan vermek varken?
Aman bizimki de aklına eserse geliyor zaten. Bizde kapıcı dairesi yok. Dışarıdan tuttuk. Günlerce uğramadığı oluyor. Geçen gün merdivenleri ben sildim.
Büyük apartmanlarda böyle bir sorun olmuyor.
Sabah uyanıyorsun, ekmeğin, gazeten kapıda.
Acil bir şey lazım olunca basıyorsun telefona, tak görevli kapıda. Benim bir arkadaşımın apartmanında gece gündüz güvenlik bile var. Ay bir görseniz, apartman şahane. Asansör, yirmi dört saat sıcak su. Hele dairesi kocaman. Gömme dolaplar, ebeveyn banyo. Bir de yeni ev ya, her taraf pırıl pırıl.
Ne güzel.
Güzel ya.
Güle güle otursunlar.
Ay Sedef nereden çıkardın şunu yavrum? Sesimiz soluğumuz kesildi vallahi.
Hastalık gibi değil mi? İnsan başladı mı bırakamıyor.
Öyle vallahi.
Siz de fazla yemeyin kızlar. Cildinize zarar.
Biliyoruz ama kendimizi tutamıyoruz.
İradeniz yok mu sizin?
Üf tamam ya.
Teşekkür ederim. Benimki bitmişti de.
Ha.
Fikret abla.
Bakayım seninki de bitmiş mi? Biraz vereyim mi?
Sağ ol, istemem.
Ablama bak ya.
Ben isterim. Aa, Şevket arıyor. Alo canım. Nehir Hanımlardayız. Evet bir tane peşlerine takıldım geldim. Nasıl, siz güzel vakit geçiriyor musunuz? Aa, evde misin? Ne oldu hayatım? Tamam hemen geliyorum.
Hadi çocuklar, babanız gelmiş. Biz de kalkalım.
Yok, siz oturun isterseniz, o daha gelmemiş.
Gelmemiş mi?
Şevket'i bırakmış gitmiş, o da yalnız dönmüş.
Aa niye?
Bilmiyorum, sormadım.
Allah Allah. Nereye gitti bu adam?
Onu da bilmiyorum. Gelince kendisine sorarsınız.
Aa.